Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım cuma gününüz çok güzel geçmiştir. Güzel, verimli bir gün olmuştur. Bugün için birçok güzel şey anlatmıştım size günlük videomda. Umarım gerçekten bu hem yoğun hem güzel enerjilerden tam anlamıyla faydalanabilmişsinizdir. Eğer çok elverişli olmadıysa bugün sizin için bu enerjileri tam anlamıyla böyle bir kullanma şansınız olmadıysa üzülmeyin. Çünkü bu hafta sonu bu güzel etki devam ediyor olacak. Hatta cumartesi günü ayrı güzel, pazar günü ayrı güzel durumlar var gökyüzünde. Hadi gelin şimdi bir bakalım şöyle bu hafta sonu gökyüzünde neler var, nasıl bir hafta sonu bizi bekliyor. 5 ve 6 Nisan'ı konuşuyoruz. Her zaman olduğu gibi gelin ilk önce numeroloji ile başlayalım. 5-4-2025 tarihi karşımıza 9 sayısını çıkartırken pazar günü ise 6-4-2025 karşımıza 1 sayısını çıkartacak. Bunun anlamı şu: cumartesi günü 9 sayısı aslında bir döngünün kapanmasıyla alakalı çalışan bir sayı. Dolayısıyla bir takım konuları tamamlamak, bitirmek, toparlamak, düzene sokmak, bununla alakalı çalışacak. Bir sayısı ise pazar günü o etkili olan bir sayısı yepyeni bir başlangıç, yepyeni bir sayfa açmak, bireysel olarak belki de cesareti toplayıp bireysel anlamda sahneye çıkmak, emeklerini göstermek için ya da sunmak istediğiniz bir şey varsa eğer çevrenize, işte bunun için bunu ele almak için doğru bir gün olabilir pazar günü. Dolayısıyla şöyle kısaca bakacak olursak, özetleyecek olursak bu cumartesi günü tamamlanma, pazar günü ise yeni bir başlangıç enerjisiyle titreşiyor olacak. Peki astrolojik olarak burada yine paralel bir enerji çalışıyor olacak mı derseniz, cumartesi günü gökyüzünde Mars, Satürn ve Uranüs arasında o destekleyici açılar ve bunların yarattığı enerjiler devam ediyor olacak sevgili dostlarım. Cuma günü için anlattığım o durum devam ediyor olacak. Dolayısıyla Mars harekete geç diyecek bize aslında. Uranüs sürprizli bir şekilde bizi destekleyecek. Beklenmedik insanlardan beklenmedik destekler alma şansımız olabilir. Satürn ise gerçekten kalıcı, somut sonuçlara ulaşmak için bizi destekliyor olacak. Burada tabii ki dünkü videomda epey uzun anlattım. Aslında izlemenizi tavsiye ederim ama çok kısa böyle özetle şunu söylemek istiyorum. Aynı enerji çalışacağı için ne yapmamız lazım biliyor musunuz bu cumartesi günü? Kesinlikle yatıp dinlenmemiz gerekiyor. Bu cumartesi günü böyle koltukta uzanmalık bir hafta sonu değil aslında. Tam aksine kalkıp harekete geçmelik bir hafta sonu var aslında. Bu sefer bu hafta sonu böyle. Bilginiz olsun, üşenmemek, fırsatları değerlendirmek, yeniliklere kapıları açmak. 9 sayısı tabii ki bir şeyleri toparlamayla alakalı çalıştığı için gerçekten burada tembellik yapmadan, üşenmeden Bitirmemiz gereken bazı konuları güzel bir tamamlanma olması açısından ele almamız gerekiyor aslında. Bu cumartesi günü çok güzel fırsatlar sunuyor bize bu anlamda. Yeter ki biz burada birazcık o çabamızı da gösterelim aslında. Şimdi çaba demişken akla hemen Satürn gelir aslında ve gerçekten de Satürn, eğer biz ciddiyetle yaklaşırsak meselelerimize, adımları atarken disiplinli ve düzenli olursak, istikrarlı olursak eğer, olgunlukla yaklaşırsak eğer, Satürn bizim arkamızda olacak, bizi destekliyor olacak. Satürn'le beraber Uranüs de var işin içinde. Dolayısıyla Satürn genelde geleneksel böyle bir enerjiyi anlatır, geleneksel konularla alakalıdır ama Uranüs daha ziyade yenilikçi, modern, belki de yeni teknolojiler vesaire de işin içinde olduğunu söyleyebiliriz. İsyankar biraz bir havası var. Böyle her şeye karşı bir isyan bayrağını çekmeyi anlatır aslında. Protesto etmeyi anlatır tabii ki bir taraftan ama aynı zamanda Uranüs aslında nedir? Özgür olmak, yenilikçi olmak. Dolayısıyla birbirine aslında çok ters iki enerji ve fakat bugün hem cuma günü böyleydi hem cumartesi günü bu devam ediyor olacak. Bu iki ters gibi görünen enerji birbiriyle çok uyumlu çalıştığına göre demek ki bizim de bireysel hayatımızda hem gelenekçi tarafı hem yenilikçi tarafı aslında hem geleneksel hem yenilikçi tarafı aslında bizim benimseyip güzel bir ne diyelim, güzel bir kokteyl yapmamız gerekiyor bizim bireysel hayatımızda hem geleneksel hem yenilikçi perspektifi dahil edelim. Böylece bunu yapmaya başarırsak bu iki kutup gibi görünen kavramı dengeli bir biçimde bizim bireysel hayatımıza dahil etmeye başarırsak muazzam bir şey başarmış oluruz sevgili dostlarım. Gökyüzü bizi burada muazzam bir şekilde destekler ve çok çok güzel fırsatlar yakalayabiliriz. Çok güzel sonuçlar alabiliriz. Bilginiz olsun. Bu hangi konular için geçerli? Bakın herhangi bir konu için ben burada herhangi bir sınırlama koymayacağım. Çocuklarla ilgili konular, ailevi konular, iş, kariyerle ilgili konular, finansal, parasal konular, yatırımlar, ne derseniz herhangi bir konu için buradaki görünüm geçerli sevgili dostlarım. Ayın hareketleri de gün içerisinde aslında bu konuyu daha da çok destekliyor olacak bu cumartesi günü. Sadece sabah saatlere dikkat edeceğiz. Sabah çünkü ay güneş arasında bir kare açı netleşecek. Burada biraz böyle çatışmalı bir enerji, tartışmalar, çatışmalar, biraz böyle bir sürtüşmeler yaşanabilir. Bazı engellerle karşılaşabiliriz. Belli bir mücadele isteyebilir sistem bizden, evren bizden. Dolayısıyla sabah saatleri birazcık daha böyle mücadele gerektiren zamanlar olabilir ama gün içerisinde ve akşama doğru olan saatlerde gerçekten güzel bir gökyüzü var.
Dikkat etmemiz gereken bir konu daha var. Şimdi normalde akşama doğru ayın Şiron'la bir karesi var. Sonra Mars'la kavuşacak, Satürn'le üçgen kuracak, Uranüs'le 60'lık açı kuracak, Venüs'le üçgen kuracak, Merkür'le üçgen kuracak ve ay düğümleriyle de olumlu açılar kuracak. Ama ayın Şiron'la olan o karesi, o da sağlıkla alakalı bizi birazcık zorlayabilir. Sağlıkla ilgili konularda bir hassasiyet olabilir. Bu hem fiziksel sağlık olabilir hem de psikolojik, böyle ruhsal sağlığımız birazcık, ruhsal dengemiz birazcık burada bozulabilir. Buraya dikkat etmek lazım. Onu baştan söyleyeyim. Ve fakat bunun dışında o ayın diğer bütün kontaktları demin saydım. Hem Mars, Satürn, Uranüs, Ay düğümleri, Merkür, Venüs var işin içinde. Hep olumlu çalışan ayı görüyoruz ki gün içerisinde ay bu arada Sirius yıldızı ile de kavuşuyor olacak. Aslında bana soracak olursanız manifestolar için de güzel bir gün olabilir. Hani özellikle meraklılar varsa, böyle manifesto seven varsa aranızda bu günü değerlendirebilirsiniz. Böyle yoğun enerjisi olan bir gün olduğu için gerçekten başarılı bir manifesto yapılabilir gün içerisinde. Ve akşam saatlerde işte dediğim gibi işin içinde Venüs bile var, Merkür bile var. Hani birçok konudaki ikili ilişkiler de buraya dahil, parasal konular da buraya dahil. Merkür de işin içinde olduğu için aslında bakın Merkür hafta sonu durağan pozisyonda olacak. Aslında sıkıntılı bir Merkür'den bahsediyoruz ama artık retrosu bitmek üzere, çok az kaldı ve ayın o güzel açısıyla beraber Merküryen konularda bile ki hani duran pozisyonda olmasına rağmen burada bile güzel fırsatlar yakalamamız mümkün olabilir. Merküryen konular nedir hemen söyleyeyim. İletişimle alakalı konular, görüşmeler yapmak, konuşmalar, yazışmalar, imzalar, önemli anlaşmalar, sözleşmeler gibi gibi konuları da burada değerlendirebiliriz. Ticaretle ilgili, çocuklarla ilgili, eğitimle ilgili konular da buraya dahil. Peki cumartesi böyleyken pazar günü nasıl? Pazar günü aslında benzer enerjiler çalışıyor. O bahsettiğim bütün o konular çalışmaya devam ediyor pazar günü. İlave olarak, buraya ilave olarak şimdi Ay orada burç değiştirecek, Aslan Burcu'na kayacak, geçecek ve Aslan Burcu'ndayken Ay aslında biraz daha hareketli, biraz daha cesur olabiliriz. Biraz daha böyle kendimizi göstermek isteyebiliriz. Böyle marifetlerimizi sergilemek isteyebiliriz. Takdir toplamak isteyebiliriz. Bu anlamda da fena bir enerji çalışmıyor burada. Gün içerisinde en majör etkisi ise Güneş-Jüpiter arasında güzel 60'lık açı netleşecek aslında pazar günü. Bu da çeşitli fırsatları anlatıyor. Valla sağlıktan tutun da Parasal konulara kadar, kariyer başarısına kadar. Jüpiter zaten biliyorsunuz tanrısal desteğini de anlatır. Böyle koruyucu bir şifa akıtan bir enerjisi vardır Jüpiter'in. Dolayısıyla böyle güzel bir etkileşim varken pazar günü gerçekten oldukça güzel, pırıl pırıl bir gün diyebiliriz. Hatta ikili ilişkiler açısından da ayrıca çalışan önemli bir enerji var ki eril ve dişil semboller Venüs ve Mars birbiriyle çok güzel üçgen açı kuruyorlar. Dolayısıyla ikili ilişkiler açısından da çok kıymetli bir enerjidir bu. Güzel böyle bir romantik bir hava durumu var. Venüs zaten balıkta yüceldiği pozisyonda. Evet, retro. Retro olduğu için belki de ikili ilişkilerde özellikle orada büyük fırsatlar nerede, hangi ilişkilerde dersiniz, biraz da böyle geçmişle bağlantılı olan ilişkiler için bu fırsatlar daha ziyade hani kendini gösterebilir. Çünkü retro Venüs'ten bahsediyoruz. O yüzden ikili ilişkiler hem geçmişle bağlantılı olanlar hem de aslında genel anlamda ikili ilişkilere böyle olumlu bir yansıması var gökyüzünün. Merkür duran pozisyonda, normalde retrodan bile daha zararlı bir pozisyonda ki Balık burcunda çok zararlı bir Merkür var karşımızda ama buna rağmen yine de hani bununla beraber ya da öyle diyelim Kuzey Ay düğümüyle kavuşumda. Dolayısıyla evet, birazcık iletişimle alakalı konulara bir tık daha böyle dikkat edersek iyi olur aslında. Ancak burada çok kadersel bazı kontaklar da kurabiliriz. İşte oradaki yazışmalar, konuşmalar, görüşmeler ya da böyle gelen bilgi vesaire. Buraları böyle iyi değerlendirmemiz lazım. Çünkü evet, dikkatli olmamız lazım, doğru, ama Kuzey düğümle beraber kavuşması geleceğimize yönelik de önemli bazı konuların da aslında böyle karşımıza çıkması olası gibi görünüyor sevgili dostlarım. Sabah şöyle küçük bir detay vereyim. Sabah saatlerde Ay Aslan Burcu'na geçer geçmez orada Neptün'le güzel bir üçgeni oluşacak. O yüzden özellikle pazar sabah saatlerde, yani sabaha karşı göreceğiniz rüyalara bence biraz böyle ciddiye alın o rüyaları. Bakalım ne gibi semboller göreceksiniz. Acaba sizin için önemli bir mesaj içeriyor olabilir mi? Gökyüzü biraz da böyle çalışıyor. Merkür de duran pozisyonda olacağı için hakikaten bakın pazar sabaha karşı göreceğiniz rüyalar. Belki de o niyetle zaten yatabilirsiniz bu arada. Önemli böyle kafanızdaki o soruyu cevabını bulmak istiyorsanız eğer bu niyetle yatarsanız belki de rüyanız sizi bu anlamda yönlendirir. Aradığınız o cevabı bulabilirsiniz böylece.
Bir konuda daha uyarmak istiyorum dostlar. Öğlen saatlerde. Öğlen dediğim saatlerde şu aslında brunch, hani kahvaltı saatleri vardır ya, işte 12'ler, 1'e kadar vesaire oralar. Bu saatlerde Ay Plüton'la karşı karşıya gelecek. Şimdi burada bazı krizler oluşabilir. Böyle aniden bir anda biraz böyle kibirli çıkışlar, egosal özellikle bir dengesizlik, bir çatışma, egosal çatışmalar diyebiliriz belki de. Burada bir kıskançlık durumu olabilir. Böyle birazcık ufak tefek krizler söz konusu olabilir. O öğlen saatlerde özellikle buralara dikkat edersek iyi olur sevgili dostlarım. Bunun dışında ise 5-6 Nisan'ı konuştuk. Cumartesi ve pazar bu hafta sonu gerçekten uzun zamandan beri bence oldukça güzel bir hafta sonu gibi görünüyor sevgili dostlarım. Umarım gerçekten bu hafta sonu hem çok güzel bir şekilde dinlenmeye fırsat bulursunuz. Güzelce dinlenirsiniz. Yeni bir haftaya kendinizi hazırlamış olursunuz. Hem de sadece dinlenmek değil aslında o gökyüzünde hazır böyle güzel enerjiler varken çeşitli fırsatlar da yakalayabilirsiniz. Özellikle geleceğimize yönelik belki de o önemli kadersel belki de fırsatları yakalama şansımız olur hepimiz için. Öyle olsun inşallah. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu hafta sonunun en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman Instagram hesabımda biliyorsunuz Theta Healing yöntemiyle his yüklemeleri yapıyorum bugünlük videolardan sonra. Ve bu hafta sonu özel hissi siz de almak istiyorsanız eğer o ayrı bir post olarak paylaşacağım his yüklemesinin altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın sevgili dostlarım. Böylece bu hafta sonuna özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve artık pazar akşamı yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.